Yürü diyeceğim sana. Yürü. Aşkın mutluluk getireceğini kim söylemiş? Aşk bu. Üzecekse üzecek. Üzüldüğüne değecek.
Nedim Karaçay ve eşinin aşk dolu alışveriş turu. Genç çiftten aşk dolu gömlek şov. Görümce çekti, aşık çift oynadı. Bittim ben, bittim. Sanal hayatım da bitti, gerçek hayatım da bitti.
Hmm. Bu böreğin tarifini hemen Nurten'e veriyorsun Seher Hanım. Diyet bozdurur bu. <laughs> Şaşırttım mı sizi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, şaşırdım. Hani sizinle oturup böyle çaylı börekli... Ben kırk yıl düşünsem sizi böyle göreceğim aklıma gelmezdi.
Haklısınız tabii, çok şey yaşadık sizinle. Yani çirkin şeyler. Ben bütün o çirkinlikleri unutmaya hazırım. Çünkü ister inanın ister inanmayın, yani biz bir şekilde madem aile olduk, çocuklarımız için aynı dün olduğu gibi işbirliği yapmak zorundayız. Çünkü onların buna ihtiyacı var. Çünkü ben bunu söylerken doğru mu yapıyorum bilmiyorum. Yani biraz da tedirgin oluyorum ama çocuklarımızla ilgili bilmediğimiz şeyler olduğundan şüpheleniyorum.
Ben tabii sizinle konuştuğum her şeyi Agah Bey'le de paylaşabildim. Ama ne olursa olsun o bir erkek, o baba. Bizim gibi olamaz ki.
Olamaz tabii. Keşke bana gelseydiniz. Ama sizi de anlıyorum. Ben de size hiç el uzatmadım ki.
Boşanma konusuna da çok üzüldüm. Peki siz benim küçük teklifime ne diyorsunuz?
Ne diyeyim? Çok iyi düşünmüşsünüz diyorum. Ne güzel düşünmüşsünüz. Keşke daha önceden akıl etseydik.
Keşke. <laughs> Tamam o zaman ben hemen organize ediyorum. Unutmayın yalnız. Tamam mı? Sadece ikimizin arasında kalacak.
Ha tabii, tabii ama böyle ayrı gayrı olmaz değil mi? Şimdi birine öyle, öbürüne böyle.
Siz hiç merak etmeyin Seher Hanım. Bu ailede dengeleri gözetmek benim işim.
Bana böyle el uzatmanıza nasıl sevindim, nasıl rahatladım anlatamam. Sonunda yani olması gerektiği gibi iki ana aynı taraftayız.
Biz artık hep aynı taraftayız Seher Hanım. Hep.
Çok şükür.
Beynine kan gitmediği sürece aynı taraftayız. Sefil.
Kaç kez söyleyeceğim? Niye anlamıyorsunuz? Niye düzeltmiyorsunuz ya şu haberi? Bir de oradan oraya yayılıp duruyor. Ya tamam o videoyu ben çektim de haberler yanlış. O görüntülerdeki kuzenimin karısı değil, abimin karısı. Düzeltin diyorum şu haberi. Anladınız mı? Annem beni çiğ çiğ yiyecek.
Tatlım nasılsın? Şu bizim kızın küçük internet hikayesi yeterince yayıldı mı dersin? Şahane, bu iyiliğini unutmayacağım. Ah hayır hayır, Damla boşuna panik yapıyor. O minik yanlış anlamanın bizim için hiçbir önemi yok. Ha, reklamın iyisi kötüsü olmaz biliyorsun. Her şey internet heveslisi kızımın P R'ı için. Gençler böyle şeyleri ne kadar önemser bilirsin. Hı hı. Yayılsın. O video her yere yayılsın.
Oturun bakalım.
Ee, Nedim? Şirketi gezdik dolaştık. Sırada ne var? Hı? Babamın odasını ne zaman alacaksın?
Oğlum.
Ben kendime bir oda almayı düşünüyorum. Ben kendime bir oda istiyorum.
Evet Şeniz Hanım, şirketi turladılar önce. Servis bölümüne kadar gezmiş Nedim Bey.
Meraklı taze tabii.
Efendim?
E anlat canım işte, ne yapıyorlar şimdi?
Odadalar, daha çıkmadılar. Ama yüzleri biraz bozuktu açıkçası.
Hay Allah. Öyle mi diyorsun? Neden acaba?
Oda istiyorsun ha?
Evet.
Çok iyi ya. Oda. Peki mevkin ne olsun Nedim? Kapına ne yazalım? Görevin ne olsun yani?
Henüz bir şey düşünmedim ama bir önerim varsa açığım.
Yok, sen ne yazmamızı uygun görürsün onu soruyorum. Hı? Mekanın sahibi yazalım mı? Uyar mı? Ha, ya da yok yok yok. Mekan. Mekan az. Mekan kesmez. Her şeyin sahibi yazalım. Olur mu? Uyar mı sana?
Gençler yeter artık. Yeter.
Kendime bir oda istemem seni neden bu kadar kızdırdı anlamadım ben.
Baba sen burada ne olduğunu farkında mısın? Mesele sadece bir oda değil. Farkında mısın bunun?
Burası benim babamın şirketi. Bu şirkette amcamın olduğu kadar, senin olduğu kadar benim de hakkım var. Hatta...
Hatta... Yok kibar olma ya, söyle söyle. Burası babanın şirketi. Bütün haklar senin. Peki sen bizden ne istiyorsun dedim? Hangi eğitimle, hangi birikimle istiyorsun?
Oğlum lütfen.
Lütfen falan yok baba. Babasının şirketi olabilir. Dingo'nun ahırı değil. Ben gittim dört yıl Amerika'da eşek gibi işletme okudum. Ekonomi okudum. Master yaptım, M B A yaptım. Niye yaptım ben bunları? Dedim ayağa kalksın, gelsin, her şeyi alsın diye mi yaptım? Odaymış. Nesine güvenip oda istiyor bizden? Ne yapacak o odada? Çarpım tablosunu mu ezberleyecek? Lise sınavlarına mı hazırlanacak?
Cenk kendine gel.
Merhamete gerek yok amca. Oğlum da yüzüme yüzüme vurduğu gibi ben
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.